Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Falımı 14 ve 20 Mart haftası Koç burçları için kapattım. Koçlar için bakıyor olacağım. Güzellikler olsun. Evet koçlar, çok hareketlisiniz ve devamlı arka arkaya haberleriniz var ya da arka arkaya beklediğiniz paralar gelecek. Bir hareketlilik var hayatınızda. Bakın sanki yolunuz var ve bu yola gitmeye niyetleniyorsunuz ama bazı problemler mi var, bazı engeller mi var ya da siz çok niyetli değilsiniz tam olarak, düşünceleriniz var. Ya da şöyle bir şey, uzun yola gidip bir işle ilgili, parayla ilgili bir takım düşünceleriniz var. Öyle bir şey gerçekleştirmek istiyorsunuz ama çok da şey değilsiniz açıkçası. Emin değilsiniz sanki. Yolunuz var ama gidip gitmemek tam olarak karar verdiğiniz bir şey değil. Neden böyle bir yüzünüz böyle yarım bir şekilde çıkmış? Sanki biriyle ilgili, birine ilgili bir mahcubiyet yaşamışsınız. Bu kandırma mı, aldatma olayınız mı, ne var bilmiyorum ama biriyle sanki yüz yüze, yani yarım, yüzünüz yarım çıkmış. Karşı tarafta böyle ters dönmüşsünüz. Ama siz bir hata yapmışsınız galiba. Nasıl söyleyeyim? Bazı şeyleriniz var. Yaramazlıklarınız olmuş diyeyim sanki. Ama bu sanki isteyerek de yapmamışsınız. Bir şeylere kızmışsınız. Başka bir sorunlarınız var. Bundan dolayı bazı yanlışlar yapmışsınız. Tatlıya bağlayabilirsiniz ama sanki sizin böyle bir evinize girince mi, bir yere gidince bulunduğunuz yerde bir kaset basıyor size. Sanki gözler var orada. Yani nazar mı var, gözler var ya da işte başarılısınız, onu mu kıskanıyorlar? Bir takım böyle gözler çıkmış ya da sizi gözleyen biri var. Kıskanıyor, ne yaptığınızı merak ediyor. Ya da bir küslüğünüz var. Sizin ne yapıyor acaba diye düşünüyor o kişi. Bir takım problemler var sanki aşamadığınız. Göz aydınları alacaksınız. Ve sizin elinize bir para geçiyor. Çok fazla para var, küçük küçük haberler var. Eğer nerede yaşıyorsunuz bilmiyorum. Atıyorum İstanbul'da yaşıyorsunuz. Bir anda Manisa, işte atıyorum böyle bir yere gideceksiniz. Yer değişikliğiniz olacak ama köklü şekilde. Belki bir tayinli olayınız var ya da orada iş kurmayı deneyeceksiniz. Değişiklikler var. Bir anda ani hareketlerde bulunacaksınız yani. Ailenizde de rahatsızlığı olan birisi var, bir erkek.
Bu erkeğe böyle devamlı gidiyor musunuz ya da öyle birinin tedavisiyle ilgili siz ilgileneceksiniz. Bunun bir rahatsızlığını duyuyorsunuz. Kafanızda bitiremediğiniz şeyler var ya da ne bileyim ayrılık yaşamışsınız ama kopamıyorsunuz bir türlü ayrıldığınız kişiden. Ya aranızda bir mecburiyet var ya işte arada bir şey var. Devamlı görüşmeniz gerekiyor açıkçası. Sanki böyle biraz daha sakinleşmiş ilişkiniz o kişiyle. 59'lu bir numara çıkmış size de. 59 sanki 59'lu bir numara var. Öyle bir numaradan bir haber alacaksınız. Ama size haksızlık yapılıyor hanenizde ya da aileniz tarafından. Bir haksızlık var koçlar. Onun farkına varacaksınız. Belki de farkındasınız ama pek konduramıyor musunuz ya da ses çıkaramıyorsunuz belki. Hanenizde dişi birisi, eşi, anneniz olur, eşiniz olur bilmiyorum. Ona daha çok böyle yüz yüzesiniz ama onunla daha çok görüşüyorsunuz ya da işte ne bileyim babanız mı hayatta değil bilmiyorum ama annenizle yüz yüze görüşüyorsunuz ama onunla ilgili bir çatışmanız var. Hanenizden bir bayanla bir kadın çıkmış. Bununla ilgili çatışmanız var. Belki de eşinizle habire böyle bir farklı frekanslardasınız ve devamlı böyle çatışıyorsunuz. Siz daha böyle rahatsınız, daha böyle şeysiniz. O sanki böyle bir otorite edasıyla, bir öğretmen edasıyla davranıyor size eşiniz ya da anneniz mi bilmiyorum ya da kardeşiniz, ablanız da olabilir. Bir bayanla ilgili bir çözemediğiniz bir şeyler var ama karşı taraf kendine göre haklı, siz kendinize göre haklısınız ama sanki böyle güzel bir şey olacak. Sanki daha böyle eskisinden daha tatlıya bağlayacaksınız. Aranızda buzlar biraz daha olsun eriyor sanki. Evet, haneden bazen böyle çekip gitmek istiyorsunuz ya. Bir şeylere karşı sinirlisiniz yani bir şeylere karşı öfkeniz var. Bu öfkenizi dışarıya atarak hafifletiyorsunuz belki. Size bir değişiklik var, söyleyeyim. Yani o değişikliği yaptıktan sonra daha böyle feraha çıkıyorsunuz. Ya ailenizle yaşıyorsunuz, o aileden çıkıp gidip tek başınıza ev tutacaksınız. Yani bir değişiklik var, ondan sonra rahat ediyorsunuz. Ama hala o arkada bırakacaksınız o haneyi. O haneyle ilgili sıkıntı yapıyorsunuz. Yine de sanki böyle bırakmak istemiyorsunuz bir tarafınız. Bir tarafınız da tamamen çekip gitmek istiyor.
Devamlı gelecek olan bir para var size. Yani bir iş yapıyorsunuz. Bu aralar belki işleriniz iyi gidecek. Devamlı bir satışınız olacak. Ya da işte bir primle çalışan bir iştesiniz. Artı primleriniz çoğalacak. Bir şeylerin rutin maaşınızın dışında ek gelirleriniz olacak. Ya da ev hanımı da olabilirsiniz. Size ne bileyim çocuğunuzdan bir para gelecek. İşte kardeşinizden bir para gelecek. Bir parayla ilgili akışlarınız var. Ama çözemediğiniz şeyler var. Siz böyle haksız da değilsiniz aslında, temiz kalplisiniz ama karşı taraf da galiba kendine göre haklı. Arada bir inatlaşma var daha çok. Böyle bir sevgisizlik, kin falan yok da inatlaşma var. E, bunu da zamanla böyle daha iyi olacak ve tatlıya bağlayacaksınız sevgili koçlar. Evet, bu haftalık falım sizlere bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese sevgiler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.